Merhabalar arkadaşlar, 2021 AYT Kimya Soru Tahminleri videosuna hoş geldiniz. Bakalım 2021 AYT Kimya'da nasıl sorular gelecek, benim tahminlerim nasıl olacak ve sizler de yine arkadaşlar videonun altına TYT'de olduğu gibi yorumlarınızı bekliyorum. Hangi sorular sizce gelme ihtimali yüksek, sizler neler hissediyorsunuz? Öncelikle herkes arkadaşlar inşallah çalışmaların karşılığını, yapmış olduğu çalışmaların, vermiş olduğu emeklerin karşılığını en iyisiyle alır. En iyi kimya netinizi yaparsınız, full yaparsınız, 13'te 13 yaparsınız inşallah arkadaşlar. AYT kimya adına arkadaşlar benim tahminlerim şöyle. Hemen başlayalım, neler var konu olarak. İlk olarak modern atom teorisinden bir soru bekliyorum arkadaşlar. Garanti soru geliyor buradan, bilginiz olsun. Çok geniş bir ünite. Bazen iki soru sordukları dahi olabiliyor arkadaşlar ama ben bir soru bekliyorum. Alt başlıklara baktığım zaman kuantum sayıları, elektron orbital dizilimleri var. Periyodik cetvelin genel özellikleri var. Periyodik cetvelde değişen özellikler var. Çaptır, iyonlaşma enerjisidir, elektron ilgisidir, elektronegatifliktir, metalik özellikler, ametalik özellikler, asitik, bazik karakterler arkadaşlar. Grupların genel özellikleri işte 1A alkali metaller, 2A toprak alkali metaller, 3A toprak metalleri, 4A karbon grubu, 5A azot grubu, 6A kalkojenler, 7A halojenler, 8A soy gazlar, B grubu elementleri, geçiş elementleri arkadaşlar. Geçiş metalleri var. Bir de altta bulunan iki tane biliyorsunuz periyot F blok elementleri var. İç geçiş metalleri, bunların genel özellikleri ve yükseltgenme basamağı almış olduğu değerliklerin bulunması var. Benim buradan arkadaşlar tahminim kuantum sayıları. Kuantum sayıları bölümünü ben arkadaşlar bekliyorum. Kuantum sayıları bir atom verip işte özellikle nereden veriyorlar arkadaşlar? B grubu elementlerinden var. 21'den 22, 23, 24 böyle 30'a kadar bir atom verip bununla ilgili sorular soracaklar. Kuantum sayılarını soracaklar. Elektron orbital dizilimini de işin içine karıştıracaklar gibi geliyor. Yani böyle bir soru bekliyorum açıkçası modern atom teorisinden. Geçelim gazlar. Çok uzun bir ünite ama bir soru bekliyorum arkadaşlar. Baktığım zaman ideal gaz denklemi, PVNRT'nin uygulaması, gaz kanunları var. İkili ikili kıyaslama ya da ikiden fazla değişken de yapılabilir. Kinetik teori yine ÖSYM'nin önem verdiği bir bölüm arkadaşlar, kinetik teori. Kısmi basınç, buhar basıncı, gazların su üstünde toplanması yine son zamanlarda bu bölümden de çok soru sormaya başladı. Gaz karışımları geldi biliyorsunuz geçen sene ve gerçek gazlar bu bölümden soru gelmedi daha ama gelme ihtimali olan bir bölüm. Benim tahminim arkadaşlar daha pratik ve kolay bir soru geldiği yönde, yani geleceği yönünde. Nasıl yani? İdeal gaz denklemi, PVNRT'nin uygulaması olabilir arkadaşlar, basit bir soru ya da bir işte değişken verip ya da iki değişken verip bunların kıyaslanması şeklinde gaz kanunlarıyla ilgili bir soru olabilir diye düşünüyorum. Kinetik teori ve gazların su üstünde toplanması son zamanlarda geldiği için hani bu sene gelmez gibi geliyor. Bence daha basit PVNRT uygulamasının gaz kanunlarıyla ilgili bir işlem sorusu gelebilir arkadaşlar. Gazlarla ilgili bir soru beklentim bu yönde. Geçiyorum sıvı çözeltilere. Bir soru da buradan arkadaşlar gelmesini bekliyorum. Alt başlıklara baktığımız zaman çözünme olayı, Derişim birimleri yani işte molarite, molalite, kütlece yüzde derişim, hacimce yüzde derişim. Burada ppm de var sayısal sorular arkadaşlar. Mol kesiri olabilir. Koligatif özellikler ÖSYM son zamanlarda bu bölüme çok önem veriyor. Yani son çıkmış sorulara bakarsanız koligatif özelliklerden kaynama noktası yükselmesi, donma noktası alçalması çok fazla çıkıyor. Burada tabii buhar basıncı düşmesi var, ozmotik basınç var ama bu kaynama noktasıyla donma noktasındaki değişimleri çok sormaya başladı arkadaşlar. Bence bu sene çözünürlük senesi arkadaşlar. Çözünürlük sıcaklık grafik var ya, grafikler. O grafik verecek arkadaşlar. Farklı sıcaklarda endotermik ya da egzotermik bununla ilgili sorular soracak. Diyecek ki 100 gram suda ya da 100 mililitre suda X maddesinden şu kadar çözülmüş. Şu derecede işte şuna soğutursak ne kadar çöker, işte ısıtırsak ne kadar daha çözebiliriz gibi soru tarzları var ya. O soru tarzlarından bekliyorum arkadaşlar. Favorim sıvı çözeltilerde çözünürlük, bence bu sene çözünürlük senesi. Peki gelelim kimyasal tepkime enerji. Bir soru da buradan geliyor arkadaşlar genellikle. Alt başlıklara baktığımız zaman endotermik ve egzotermik tepkimeler, işte entalpi hesaplamaları var. Oluşum entalpisi var ki tanımı önemlidir. Bir bileşiğin elementlerinden oluşma sırasındaki enerji değişimidir. Eğer 1 mol bileşik oluşuyorsa biliyorsunuz buna molar oluşum entalpisi deniyor. Bağ enerjileri müfredatta var artık arkadaşlar. Bağ enerjilerinin entalpi hesabı. Burada dikkat etmemiz gereken hususu söylemekte fayda var. Bağ enerjilerinin entalpi hesaplarken ne yapıyoruz? Ürünler eksi girenler yapmıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Girenler eksi ürünler. Yani kırılan bağlar enerjileri toplamından oluşan bağların enerjileri toplamını çıkartıyoruz. Bağ enerjilerine aman aman dikkat edelim arkadaşlar. Burada terslik yapmayalım çünkü tersini yaparsanız işaretin farklısını bulursunuz. Şıklarda da biliyorsunuz bu tür sorularda her iki yönde işaret oluyor. Artılısında eksilisine yazıyorlar. Hess prensibi geliyor arkadaşlar. Son zamanlarda Hess'i daha çok soruyorlar. Ben de yine Hess prensibi bekliyorum. Açıkça söylemek gerekirse favorim kimyasal tepkimelerde Hess birden fazla tepkimeden yeni bir tepkime elde etme yönünde olacak diye düşünüyorum. Peki geçiyoruz kimyasal tepkimelerde hız. Bir soru da arkadaşlar buradan gelir bence. Alt başlıklara bakalım. Hız tanımı, madde miktarındaki değişim bölü zaman aralığı. Bunu çok sormaya başlar son yıllarda. Hızdan arkadaşlar bu bölüm geliyor. Hız bağıntısı yazma, reaksiyona girenlere göre yazıyoruz. Gazlar ve suda çözülmüşler alıyoruz. Unutmayınız, katı ve sıvıları almıyoruz. Derişimi değişmediği için katsayıları üst olarak alıyoruz. Yazdığımız gazlar ve suda çözülmüşlerin aman ha dikkat ediyoruz. Katı ve sıvılar hız bağıntısı da yer almıyor. Tablolu sorular var biliyorsunuz değil mi? Burada hani deneyler yapılıyor. Birinci deney, ikinci deney, üçüncü deney, X, Y, Z diye veriyor, hızlarını veriyor. İşte hız bağıntısını yazma. Benim buradan beklediğim soru arkadaşlar bu sene tablolu soru. Tablolu soru yılı. Burada da benim favorim tablolu soru olacak. Hıza etki eden faktörler önemli. Madde cinsi etkisi var, derişim etkisi var, basınç hacim etkisi var. İşte ne var? Mesela katalizör var, sıcaklık var, temas yüzeyi var. K sabitini değiştiren faktörler.
K hız sabiti. Kimlerde? T, S, K. Bunu da hatırlatalım bu arkadaşlar başlıkta temas yüzeyi, sıcaklık ve katalizör K sabitini, hız sabitini değiştiren faktörlerdir. Burada favorim tablolu sorular. Geçtik kimyasal tepkimeler, denge. Bir soru gelme ihtimali yüksek arkadaşlar. Denge mantığını iyi bilmemiz lazım. Kapalı sistemlerde arkadaşlar ileri yöndeki hızın geri yöndeki hıza eşit olduğu zaman artık denge ulaştığı zaman derişimlerin değişmediği, makroskobik olayların bitmiş olduğu, mikroskobik olayların devam ettiği, dengenin dinamik olduğu vurgusunu, denge mantığı dedik ya, işte mantığını açıklıyorum arkadaşlar. Denge bağıntısını yazacağız. Denge bağıntısını yazmayı bileceğiz. KC bağıntısını yazmayı bileceğiz. KC, KP arasındaki ilişkiler olabilir arkadaşlar. Burada sorular yine bu bölümle ilgili sorular geliyor. Denge bağıntısı KC, ürünler bölü girenler. Denge bağıntısı hızdan türetildiği için hızda alamadığımız katı ve sıvıları burada da alamıyoruz. Gazlar ve suda çözülmüşleri alacağız. Ürünler bölü girenleri unutmayın arkadaşlar. Denge bağıntısı yazarken katsayıları üst olarak almayı unutmuyoruz. KC, KP ve bütün denge sabitleri sadece ve sadece sıcaklıktan etkilenir. Bakın hız sabiti küçük K'mız, hız sabiti küçük K'mız temas yüzeyi, sıcaklık, katalizör. Ama büyük K'mız, denge sabiti K'larımız KC, KP, KA, KB, KÇÇ, denge bağıntısındaki yazdığımız K'lar sadece sıcaklıkla değişir. Onu da vurgusunu yapalım. Bunu çok soruyorlar arkadaşlar. Yani hız sabiti ve denge sabitini etkileyen faktörleri lütfen unutmayınız. Sayısal sorular var burada. Biraz zorlandığımız soru tarzları olabiliyor bazen. Özellikle derişim etkisine sistem dengeye ulaşıyor, sonra dengeyi bozuyor şeklinde. Bu tarz sorular gelmez arkadaşlar. Bu kadar zor soru olacağını düşünmüyorum açıkçası. Dengeye etkeden faktör. Evet, bence bu dengeden gelirse denge etkeden faktörle yorum sorusu gelir. Bazen grafik çizilebiliyor. Geçen sene grafik çizdiler mesela. Grafik çizip yorumlattılar. Bence yine denge etkeden faktörlerle ilgili karışık bir soru gelebilir. Belki işte denge bağıntısı şöyle midir, böyle midir? İşte şöyle yaparsak madde ilave edersek ne olur, ne tarafa doğru kayar? Denge sabiti değişir mi, değişmez mi? İleri yöndeki hız ne olur, geri yöndeki hız ne olur şeklinde böyle yorum sorusu gelecek. Denge etkeden faktörler burada arkadaşlar benim nedir? Gelmesini düşündüğüm soru tarzı olacak. Peki geçelim sulu çözeltiler denge. Burada iki tane dengemiz var. Asit baz dengesi ve arkadaşlar çözünürlük dengesi olmak üzere. Asit baz dengesinin alt başlıklarına baktığımızda konjüge asit baz tanımları var. Eşlenik asit baz, Bronsted-Lowry. pH, pOH kavramlarını bileceğiz arkadaşlar. Zayıf asit ve bazlarda pH, pOH hesaplama, tampon, hidroliz ve titrasyon. Tahmin edersiniz ki titrasyon son yıllarda ÖSYM'nin gözdesi. Titrasyon çok sıklıkla çıkıyor arkadaşlar. Çoğunlukla da bu bölümden soru gelmesini bekliyoruz açıkça ama benim bu seneki sorum nereden biliyor musunuz arkadaşlar? Benim beklentim, hemen söyleyeyim. Benim beklentim konjüge asit baz çiftinden. Yani bize verecek çiftleri kim asit kim baz. Aralarında H artı kadar farklı olan çiftlerden hidrojeni fazla olan asit, diğeri baz var ya, onlardan soracak. Kim işte proton vermiştir, kim proton almıştır şeklinde. Ya da zayıf asit bazlarda bir zayıf asit baz verecek. Onun iyonlaşma dengesini yazıp pH nedir, pOH nedir, iyonlaşma yüzdesi nedir şeklinde bir soru bekliyorum buradan.
Çözünürlük dengesinden arkadaşlar saf suda çözünürlük, KÇC bağıntısını yazıp bulacağız. İşte etki eden faktörler var ki etki eden faktörlerden ortak iyonun sayısal sorusu var. Ben etki eden faktörlerden yorum sorusu olarak gelmesini bekliyorum. Yorum, işte madde ilave edecek, işte çözünürlük ne olur, denge derişimleri ne olur şeklinde, dipteki katı ne olur şeklinde bir soru bekliyorum. Yani yorum, çözünürlük dengesinden yorum sorusu bekliyorum arkadaşlar. Bu bölümden iki soru gelecek. Birisi asit baz dengesinden, birisi de çözünürlük dengesinden diye düşünüyorum. Peki geçelim 12. sınıf konularına. İki soru arkadaşlar. Kimya ve elektrik önemli bir konu. Kimya ve elektrik. Alt başlıklara bakalım. Redoks, aktiflik var arkadaşlar. Elektrokimyasal piller, elektroliz ve korozyon başlıkları var. Nereden soru gelir? Bence arkadaşlar şuradan. Birinci sorumuz elektrokimyasal piller. İkinci sorumuz elektroliz. Bir pil, bir elektroliz bekliyorum açıkça söylemek gerekiyorsa. Pil sistemleri klasik bir pil olacak diye düşünüyorum. Belki içine etki eden faktörler koyabilirler. İşte madde ilavesiyle birinci kaba, ikinci kaba, anot kabına, katot kabına bir şeyler ekleyerek pil potansiyelinin değişimleri olabilir. Derişim pili olabilir belki, yani bilemem ama aktiflik pili bence daha yani baskın geliyor, aklımdan öyle geçiyor. Aktiflik pili elektrotların farklı olduğu bir pil sistemi. Klasik yani bir pil. Nernst uygulatacaklarını düşünmüyorum. Bir molarlık yani standart bir pil verir diye düşünüyorum. Elektrolizden de sayısal soru gelebilir arkadaşlar. Kim önce toplanır şeklinde bir soru gelebilir ama sayısal sorusu daha baskın geliyor bana. Sayısal bir soru yorumlatlar. Seri bağlı sistem olabilir bu sayısal soru. Ama hani bir elektroliz sorusu da arkadaşlar gelir diye düşünüyorum. İki tane sorumuz var kimya ve elektrikten. Peki geçtik organik kimya. 3 soru arkadaşlar, beklentim bu yönde. Tabii kendi içerisinde 3 tane alt başlığa ayırdım. Bu 3 başlıklardan birer birer soru gelmesini bekliyorum. Bunlardan birisi karbon kimyasına giriş. İşte formül bulma, Lewis yapıları var. Sigma ve pi bağları var arkadaşlar. Hibritleşme ve molekül geometrisi. Benim arkadaşlar buradaki beklentim neresi? Herkesin de çoğunuzda beklentisi olan hibritleşme ve molekül geometrisi. Yani bir molekül verecek, moleküldeki bağların hangi hibritleşme yaptığını soracak, geometrisini soracak, açı sorabilir. Ya da böyle bize moleküller verip kaç tane sigma, kaç tane pi bağ var şeklinde bir soru sorulabilir. Ama hibritleşme, molekül geometrisi işin içinde olacağını düşünüyorum. Hidrokarbonlar, alkanlar, alkenler, alkinler ve aromatik bileşikler şeklinde. Ben arkadaşlar genelde bir alkan verileceğini, bir işte isimlendirme sorusu, adlandırma sorusu olacağını düşünüyorum. Yani hidrokarbonlar bölümünden bence bir adlandırma sorusu gelecek. Fonksiyonel gruplardan da tabii yani her biri çok önemli. Alkolde, eterde, aldehit, ketonda, asit, ester hepsi önemli arkadaşlar. Ama ben sanki içimden aldehit ve keton ile ilgili bir soru gelecek gibi geliyor. Yani karşılaştırma yapabilir, bir aldehit verebilir, bir keton verebilir. Özellikle Tollens ve Fehling vurgusunu soruda yapacak gibi geliyor arkadaşlar. Aldehitlerin Tollens ve Fehling olan reaksiyonu biliyorsunuz. Yükseltgenme reaksiyonu, gümüş aynası oluşuyor. Tollens'te, Fehling'de de kırmızı çökelek. Bu bilgiyi sorgulatacağını düşünüyorum. Fonksiyonel gruplar bölümünden arkadaşlar 1, 1, 1 şeklinde toplamda 3 soru geleceğini düşünüyorum. Evet, Enerji kaynakları ve bilimsel gelişmelere soru işareti koydum. Burası arkadaşlar yani benim içimden buradan bir soru gelecek gibi geliyor. Sürdürülebilirlik ve nanoteknoloji bölümleri var. İşte özellikle sürdürülebilir bir çevre için, bir toplum için özellikle geri dönüşümün önemini vurgulayacak bir sözel soru. Yani mantıktan çıkabilecek işte metaldir, kağıttır, camdır, plastiktir, bunların geri dönüştürülebilir olduğunu, bunların elimizden geldiğince bunların nedir? Bizlerin de katkı sağlaması gerekiyor. Nanoteknolojik gelişmelerle ilgili borun özellikle kullanım alanları ve borun ülke ekonomisi için gelecekte çok önemli olacağıyla ilgili böyle bir yorum sorusu gelebilir arkadaşlar. Bir tane işte sorunun yerine, yani tahmin ettiğim sorulardan bir tanesinin yerine gelebilir. Belki nereden gelebilir? Dengelerden toplamda işte kimyasal denge ve çözünürlük toplamda 3 soru var. 2 tane soru, belki buradan bir soru gelebilir mi? Gelebilir. O yüzden soru işareti koydum. Ben açıkça içimden buradan bir soru gelecek gibi geliyor ama belki ilk defa sorulacağı için de bu seneyi pas geçebilirler. Daha ileriki senelerde gelebilir arkadaşlar. Ve şöyle benim tahminlerim dedim ve bunları söylediğim, konu içerisinde söylediğim şeyleri şöyle toparladım. Kuantum sayıları modern atom teorisinden beklentim. İdeal gaz denklemi kanunlar arkadaşlar gazlardan beklentim. Çözünürlük sıvı çözeltilerden beklentim. Hess prensibi enerjiden beklentim. Hızdan tablolu soru, denge etkeden faktör dengeden, asit bazdan konjüge asit bazlar ya da zayıf asit bazlar pH, çözünürlük dengesi yorum dedim. Elektrokimyasal pil, elektroliz, elektrik konusundan kimya ve elektrikten, hibritleşme molekül geometrisi karbon kimyasına girişten, organik bileşiklerde adlandırma alkan, alken, alkin, hidrokarbonlar bölümünden, fonksiyonel gruptan da aldehit, keton gibi geçiyor arkadaşlar. Aklımdan böyle de hepsini bir anda yazayım istedim. Daha rahat görelim diye. Arkadaşlar başarılar dilerim. Umarım emeklerinizin, çalışmalarınızın karşılığını alırsınız. AYT kimyada 13'te 13 net yaparsınız arkadaşlar. Umarım gönlünüzden geçen üniversiteleri, bölümleri kazanırsınız ve hayatınızı en güzel şekilde, mutlu bir şekilde sürdürürsünüz arkadaşlar. Çok iyi bakın kendinize. Sınavımızda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.